Amca Salim Güran'ın oğlundan Nevzat Bahtiyar'a mermili tehdit. Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil'in de bulunduğu 21 kişilik gözaltı listesi ortaya çıktı. Yasa dışı bahise teşvik operasyonunda detaylar belli oldu. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'ın tutuklandıktan sonraki sözleri şok etti. Marmaray İstasyonu'nda güvenlik görevlisi çevredekileri rahatsız eden alkollü yolcuyu vurdu. İzmir'de skandal görüntüler. Atatürk büstlerine çuval geçirip dışkı sürdüler. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç ev hapsi şartıyla serbest bırakıldı. Aydın'da katliam gibi kaza. Kontrolden çıkan araç kafeye daldı, bir ölü 3 yaralı. İBB meclisinde çıkan kavgada yumruklar konuştu. Riyad'da kritik temas. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ambargo çağrısı, İsrail'in amacı Gazze'ye yerleşmek. Hakem Umut Meler'i yumruklayan eski başkana 3 yıl 7 ay hapis cezası verildi. Öğretmenlere ulaşım müjdesi. Altın ve döviz yatırımcısının gözü yeni rekorlarda. Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv maçı seyircisiz olarak Macaristan'da oynanacak. Detay ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.